Bir yayında cemaatin %99'u güven krizi yaşıyor dediniz. Bu abartı bir rakam değil mi? Bu kadar yüksek bir oranı nasıl tespit ettiniz? Şimdi dur. Şimdi cemaat 15 Temmuz travmasından ötürü %99'u belki daha fazlası bir güven krizi yaşıyor dedim. O yarım saat falan süren bir video. Çok az anlaşılıyor. Niye bilmiyorum. Böyle devamlı şey açılıyor. Böyle bir rakama nasıl ulaştın? %99'u nasıl buldun? Aslında bu rakama bilimsel olarak hani böyle anket yaparak falan ulaşmadım. Yani insanlara sorarak ulaşmadım. Ama şöyle başka bir şekilde ulaştım. Yani yine bilimsel bir şey. Şimdi yani bütün detaylarla çalışmadık. İnsanlar neden güven krizi yaşıyor falan bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Gözlemlerimle. Ya katılabilirsiniz. Sizinle de kısa bir anket yapmış oluruz burada ama 15 Temmuz öncesi cemaatteki insanlara bylock yükle dediler, yükledi. Bankasıya para yatır dediler, yatırdı. Sohbetlere git gel, gazete abonesi ol, bilmem ne yap, bilmem ne bilmem ne. Şimdi 15 Temmuz oldu. Öyle ya da böyle. Tam olarak kafanda 15 Temmuz'da cemaat neredeydi, neredeydi? Bunun muhasebesini yaptın, yapmadın. Onu da koy bir kenara. Bugün yaşanan hadise şudur. Yani bir insanların çoğusu tam olarak ne olduğunu farkında değil. Hala daha o siviller ne işi yapıyordu? Adil Öksüz'ün ne işi vardı? Bilmem neydi, şuydu, buydu, darbeci miydi, değil miydi filan, bu konularda tam emin olmasa da tam olarak cemaatte nerede durduğunu bilmiyor. Dolayısıyla herkesin kafasında, çok ciddi bir çoğunluğun kafasında, hani o gece tam olarak kimin ne yaptığını bilen, işte Adil Öksüz'ün şuyun bu ne yaptığını bilen ama konuşmayan varsa çok küçük bir azınlık hariç herkesin, onlar bile Akıncılar'da ne olduğunu bilmiyor. Nerede işlerin yanlış gittiğini, nerede şeyi tuzağa kimin düştüğünü, nasıl düştüğünü filan bilmiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Ama nihayetinde bir muğlaklık var. Bundan ötürü bugün işte şimdi Çağlayan abonesi, adıyla sanıyla Çağlayan abonesi olan kaç kişi var? Bir kere Çağlayan abonesi olan kaç kişi var? Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'den filan demiyorum, yurt dışından söylüyorum. İşte bugün cemaat bir app kullanıyoruz arkadaşlar. Herkes şu app'a abone olsun dese kaç kişi bu çağrıyı dinler? Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar şöyle bir banka kurduk, finansal işlemlerimizi buradan yapalım dese kaç kişi şey yapar? Yani 15 Temmuz öncesi insanlara bir şey söylüyorsun. İnsanlar güvenerek yapıyorlar. Bugün bir şey söylüyor bir abi. İnsanlar buna nasıl tepki veriyor? Böyle bir bakın. Yani siz diyebilir misiniz ki aynı tepkiyi verir? Böyle bir şey yok bir kere. Yani çoğunluğu itibariyle herkes her şeyi sorgulayacak durumda. Nasıl yani? Ya mesela işte Enes Kanter imza kampanyası yüzü oldu. You are my hope bilmem ne. Bununla ilgili aylardır, senelerdir imza toplanmaya çalışıyor. Bir şeyler yapılmaya çalışıyor. İşte YouTube kanalına abone olun diyor. Bilmem ne oluyor. Şu kampanyayı destekle, bu tweet at bilmem ne. Kendi adıyla, sanıyla, güven şeyiyle, bilmem nesiyle cemaate güvendiği için Bu tarz faaliyetlere katılım oranına bakın. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların birçoğusuna hani taklit çalışmalarına yine insanlar katılıyor şöyle ya da böyle ama yani size bir şey söyledi. Yani geçen birisi şey yaptı. Yani İngiltere gibi bir yerde Çağlayan merkezi bir yere geliyor. Herkes elden teslim alıyor. Adı san adresi vermeye güvenmiyor adam. Şimdi güvenlik diyebilirsin sadece. Tamam mı? Ama bu sadece güvenlik meselesi değil. Bu senle konuşan abi senin başını belaya sokar mı, eder mi, seninle ilgili her şeyi düşünmüş müdür, düşünmemiş midir gibi ona olan güvenin de sarsıldığına işaret ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani cemaatle ilgili herkes bir anda çok ciddi bir güven krizi yaşıyor demiyorum. Cemaatle ilgili herkes bir ölçüde güven krizi yaşıyor. %100 güvenen 14 Temmuz'da %100 güvenen adam %99 güveniyor, %98 güveniyor. Bir şey payı bırakıyor adam. Eğer Adil Öksüz'ü birebir tanıyıp da ne olup ne bittiğini bilmiyorsa oraya bir bilmediğim bir şey var diye bir notch pay bırakıyor. Bunu %99'dan %1'e indiren de var. Tam tersine her şeyden cemaati suçlamaya başlayan, hani %100 güvensizlik duymaya başlayan da var. Hani böyle değişik spektrum var. Ekstrem her şey var. Yani artık bilmediğim projelere para vermek istemiyorum diyeni de var. Bana şeffaf projelere destekleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım diye bu şekilde güven problemini değişik şekillerde izah edenler var. Ama en basit manada bugün size cemaat, arkadaşlar şu app'ı kullanıyoruz, herkes bu app'ı kullansın dese hiç kafamıza hiçbir sorun gelmeden, hiçbir düşünce gelmeden direkt uygularız diyen adam sayısı neyse bence %0.0.0.1'dir o. Yani en fazla. Bu adamların güven problemi yok. Geri kalan herkesin bu travmadan aldığı bir yıpranma payı var. Herkes bir güven krizi yaşıyor. Bunu az yaşıyor, çok yaşıyor. İşte o videoda uzun uzun çok yaşayanlar, çözmeye çalışanlar, çözemediği için mesafe koyanlar, emin olamayanlar, krizi büyüyenler, Yunanistan'da bu krizi yaşayanlar, şurada yaşayanlar, burada yaşayanlar uzun uzun anlattım zaten. Ama özetle benim gözlemlediğim kadarıyla cemaatin tüzel kişiliğinin, cemaatin kendisinin cemaat tabanı üzerindeki güvenilirliği, müessiriyeti, kredisi, itibarı açısından söylüyorum. 14 Temmuz'da 2016'da yani insanların kafalarında belli bir cemaat algısı, belli bir düşüncesi varken neredeydi? Bugün nerede? Zaten sorularda da bile şey yapıyor. Yani bu çok uçurumlarda demiyorum. Ama ya ben 13 Temmuz'da neydiyse itaat, ben de hala odur diyen adam sayısı çok azdır diye söylüyorum. Ben karşılaşmadım, onu söyleyeyim. Anlatabiliyor muyum? Yani ben karşılaşmadım, o yüzden şüphe %1 pay bıraktım işte. Yani 500 bin insandan %1'e kaç 5 bin insan mı oluyor?
Yani anlatabiliyor muyum? 5000 insan öyle olabilir. Ben karşılaşmadım ama olabilir. Yani %1 pay bıraktım. Hiç etkilenmedi. Hala daha benim için abi ne derse o diyen adam sayısı bu %1. Geri kalan herkes için %1'dir, %3'tür, %5'tir, %95'tir bir güven krizi yaşıyor dedim. Bu o zamandan bu zamana da arttı, onu söyleyeyim. Yani cemaat kendi içerisinde şu an faydalı şeyli projelere bile ikna etmekte zorlanmaya başlıyor. Yani buradaki bazı yanılsamalardan ötürü insanlar bazı şeylerin iyiye gittiğini falan düşünüyor. Yani eskiden diyelim İngiltere'de 1000 tane adam vardı. Şimdi 5000 tane, 10.000 tane adam var. Bu 10.000 adam içerisinden işte 1000-1500 kişi hizmetle aktif şeyi devam ediyorsa eskisine nazaran, Hizmet Hareketi kendisine 15 Temmuz öncesi İngiltere'de duran biri %50 büyüdük diyebilir. Öyle zannedebilir ama o 10.000 içerisinde 1000-1500'dür. Yani eskiden %100'üne ulaştığı insan grubunun %15'ine ulaşabiliyordur diye bakmıyordur. Komparatif bakmıyordur. Ondan ötürü bu bir realite. Yani bu yani bugün bylock yeniden piyasaya çıksa şu app'ı kullanacağız arkadaşlar dese kaç kişi hiç şüphesiz şeksiz dahil olur? Kaç kişi imza kampanyalarına katılır filan. Buna göre konuşarak söylediğim bir şey. Yani bu mesele Ahmet Bozkuş şöyle yaşadı, Ahmet Kuru böyle yaşadı, sen daha az yaşadın. Herkes bir ölçüde bir güven krizi yaşadı.